Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber Minecraft köy, pardon köyüm dedim. Survival sezon 3 bölüm 6'ya başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz derken devam ediyoruz. En son hatırlıyorsanız burada kalmıştık. Tekneyle bir yere yerleşmiştik. Yatak yapmıştık kendimize. Ve uzun süredir sesli video çekmiyorum. Kusura bakmayın, müsait değildim. Bugün ne yapacağız? Bugün kendimize güzel bir yer bulup ev yapacağız arkadaşlar. Ama güzel bir yer bulabilirsek. Güzel bir yer bulamazsak da artık başka şeyler yapacağız arkadaşlar. Onu şu an tam planlayamadım. Şurada bir örümcek var. Tilt oldum, onu öldürmek istiyorum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar bir 14-15 gündür video atamıyorum. Kusura bakmayın. Gerçekten müsait olmuyordum. Yani sesli video atamamamda da anlamışsınızdır zaten. Uzun süre sonra müsait bir zaman buldum kendime ve video atayım dedim arkadaşlar. Şimdi bu fırını buraya koyalım arkadaşlar. Bu pişsin. Biz de o sırada adayı keşfedelim. Ada sanırım, bilmiyorum. Abi bir tane daha şey yapalım. Neydi lan, ocak. Şöyle. Tamamdır. Kömürleri birleştirelim abi. Yani iki tane ama. Aa dur. Bu pişsin, demirleri atalım arkadaşlar. En son nerede kaldığımı hatırlamıyordum. Videodan bakıp öğrendim hatta. Bayağı oldu çünkü. Şimdi bu pişiyor arkadaşlar. Demirleri atalım hemen. Şöyle. Tamam arkadaşlar, bu pişsin. Biz de o sırada adayı keşfedelim. Etimiz nerede? Etimiz ha. En son bir yerden gelmişiz sanırım. Başka bir yerden. Ama iyi yapmışız çünkü oralar kötüydü hatırladığım kadarıyla. Güzel yerler değildi. Buralar biraz daha güzel gibi ve sanırım ada değil. Aynen. Bu kadar büyük ada olmaz çünkü. Bu arada biraz gribim. Sesim kötü gelirse kusura bakmayın arkadaşlar. Burada ortada bir göl var arkadaşlar. Onun dışında şöyle ilerleyelim bakalım. Bu arada Keep Inventory açık mıydı? Hiç hatırlamıyorum. Ölürsem eşyalarım gidebilir valla. Emin değilim yani. Şu ormana doğru gidelim arkadaşlar. Şöyle biraz içeri doğru. Belki buradan açık bir yere çıkar inşallah. İnekler minekler var, inekleri keseceğim. Et lazım. İneğe kalkan çektim o zaman.
Tamamdır. Aldık değil mi lan? Şöyle girelim şuralardan. Bu ne oğlum ya? Çıkmaz sokağa girdik. Şöyle bir tepeye çıkalım. Belki burada görebiliriz açık bir yer. Oo, dağ var ileride. Bir dakika. Tarzan gibi. Tarzan misali. Oo. Orası güzele benziyor. Ben oraya gideceğim. Bakalım ne varmış. Dur bakalım. Dağın içine ev yapsak mı acaba? 3 sezondan beri hiçbir şey yapmadık. Yani ev hiç adam gibi ev yapamadık. Çünkü sezonlar sanırım orası açık bir yer. Ne diyordum? Sezonlar çok karışık oldu arkadaşlar. Hatta sezonu çıkarmıştım. Yalan olduğu için sildim onu, o videoları. Oha, bu ne lan? Onları sildim ve başka bir sezon başlattım. Aa, burada anıt gibi bir şey var vallahi. Çok değişik. Sanırım arkadaşlar açık bir yer bulduk kendimize. Aynen öyle. Tamam. Belki burada köy möy de çıkar. Aa, vallahi köy çıktı. İnşallah terk edilmiş değildir. Orada bir örümcek ağı görüyorum sanki ama. Bir gidelim bakalım. Şöyle ilerleyelim. Bundan önceki bölüm madenden çıkmıştık sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. Madende biraz demir memir kasmıştık. Aa, yok. Terk edilmiş değil. Güzel. Tamam arkadaşlar, evimizi tam buraya yapacağım. Çok güzel burası. Sahil kenarı. Ladin, bir taraf ladin, bir taraf şey. Neydi? Plains. Plains. Aa, karetteler var burada. Tospik. Burası niye delik lan? Selamünaleyküm köy halkı. Golemi öldürmeyeceğim bu arada. Normalde öldürürüm. Ama köy çok tatlı bir köy olduğu için öldürmeyeceğim golemi. Oyun 3 FPS oluyor şu an arkadaşlar. Sanırım köy yükleniyor. Selamünaleyküm. Sandıkta ne var? Oo, alırım. Alırım. Deriyi de alırım. Deriyle ne yapabilirim? Hiç fikrim yok ama. Yatak matak yok mu? Spawn point alalım buradan. Şu tepede vardır herhalde. Yokmuş. Ekmek. Ekmek alalım. Şurada bu pek bir bokuma yaradığı yok arkadaşlar. Yani büyük bir harita yapmak istiyorsan, jumpscare attı köylü. Büyük bir harita yapmak istiyorsanız kullanabilirsiniz ama pek bir işe yaramıyor açıkçası.
Ama abi bu Minecraft'ın bence en iyi güncellemelerinden biri 1.14. Çünkü köyler yenilendi. Onun dışında bir sürü yeni item eklendi. Aa bakın şurada şeyimiz var. İşaret yani şey, görebileceğimiz, uzaktan görebileceğimiz bir şey, anıt. Gerçi daha çıkınca gözükmüyor pek ama. Güzel, güzel. Güzel mekanmış arkadaşlar. İşte ne anlatıyordum böyle. Oyunun bütün tekstürleri değişti arkadaşlar. Yani abi şurada da dağ var bir tane. Orası ama. Ha burası göl galiba arkadaşlar, deniz değil. Aynen. Değilmiş. Acıktım yalnız. Ekmek yiyelim. Akşam mı oluyor sanki? Sanırım. Neyse yetişiriz ya. Şu eşyaları bir toplayalım arkadaşlar. Gerçi pek bir şey yoktu aslında ama. Et met pişiyordu. Demir memir pişiyordu. Demirler için gideceğim sırf. Hatta arkadaşlar şöyle yapalım. Video başına uzamasın. Ben burada videoyu durdurayım. Köye geri geldiğimde videoya geri başlayacağım. Arkadaşlar normalde köye gittiğimde başlayacaktım ama çok fazla şey yaptım. O yüzden bir başlatıp göstereyim dedim. Şimdi bayağı bir ağaç kırdım arkadaşlar. Ev yapacağız demiştik. Biraz kil topladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Saksı maksı yaparız. Onun dışında pek bir şey yapmadım aslında ama yani yine de bir göstereyim dedim arkadaşlar. Çünkü zaman geçti. Normalde direkt köye gidip başlayacaktım ama biraz beklemek zorunda kaldım ve ne oldu anlamadım. Kıramadım yani. Şu lavuk sırtımıza bindi. Onunla gideceğiz. Yani tekneyle gideceğim. Çünkü tekneyle kenardan gitsek daha herhalde neydi, kısa olur. Gece oluyordu. Yani gece oldu. Yağmur yağdı. Uyudum. Dur. Ben binsem bana vurur mu? Vurmuyor, güzel. Aa kalkanı vur. İn in. İn in. Lan.
Senin kafanı
Yapma. Yapma. Ne olur yapma, dur. Ne oluyor? <clears throat> Ne oluyor lan? Hayda. Neyse ki inventör açıkmış arkadaşlar yanından. Ben nereye gittiğimi tamamen hatırlamıyorum. Bu bana hiç vurmaz diye düşündüm ya. Niye vurdu o ya? <clears throat> Allah kahretsin ya. Oğlum güzelim de yer bulmuş. Neyse eşyalarımızı topladık arkadaşlar yanından. Burası baş kısım. Biz nereden gitmiştik hiçbir şekilde hatırlamıyorum bu arada. Şuraya bir gidelim. Şuraya bir gidelim de. Belki köy buluruz. Hatta ağacımızı falan kırmışız. İlk ağacımız bile olabilir.
Bayağı bir geriye döndük. Ve her şey video başladığında oldu. Video başlamadan önce her şey sakindi. Dur bakayım. Keşke başlatmasaydım video, Allah kahretsin ya. <laughs> Videoyu başlattım diye her şey kötü gitmeye başladı ya. Lanet olsun. O ne lan? Pony. Buradan mı gittim lan acaba? Şöyle bir gideceğim arkadaşlar. Şu ilerleyelim, ilerleyelim. Abi burası bomboş ilerliyor, ben anlamadım ya. Deniz meniz yok mudur? Başka adaya çıkmak istiyorum ben. Burada çok bunaltıcı.
2000 years later.
Aa, Raven buldum. Düşüyordum ajda. Ajda. Aa, atlasam mı acaba? Diamond buluruz belki de, boş ver. Dur bakayım. Mineshaft var. Ana. Yanlışlıkla düştüm bu arada, harbi yanlışlıkla düştüm. <laughs> Evimizi buraya mı yapsak acaba ya? Hazır tahta da var. Ya o kadar ev yapmak için odun topladım bir de ya. Oğlum ev yapmak için başladık. Nerede bitiyor video baksana. Videoyu zaten bitireceğim birazdan büyük ihtimalle. Uzun olmasın pek. Arkadaşlar uzun olunca çünkü hem editi de zor oluyor. <clears throat> Yani uzun olduğu için zor oluyor. Bir de bazen sıkabiliyor gerçekten uzun videolar. Ondan dolayı yani. Ha burada dırt çıkmasın mı? Hayda. Hayaller gerçekler oldu ya. Lapis. Lapis'e gerek yok şu an. Lapis değil arkadaşlar. Biraz derine insem diamond bulsam en azından moralim yerine gelir ya. O bile yok. Dur bakalım. Biraz dolaşalım, sonra videoyu bitireceğim. Mineshaft'te dolaşırız bir dahaki videoda artık. Yapacak bir şey yok. Ya abi tekneye inemedim de tekneden inemedi, gördünüz mü? Tekneye inecektim hızlıca. İnemedim. İndirtmedi. Gördünüz, şahitsiniz siz. Ben vuracağını hiç düşünmedim. Normal onlarda <clears throat> önceki videolarımda da var. Vurmuyordu. Yani dışarıda olduğu zaman, suyun dışında olduğu zaman vurmuyordu bazen. Hatırlıyorsunuzdur belki. Vur lan zombi. Vur. Lan vur zombi. Zombi. Allah belanı versin zombi. Ama bunu sen istemiyorsun. Abi. Abi.